Ne oluyor?
Yeni ödevi oturttum. Seni görürse şimdi hayatta bir daha oturmaz.
Tamam o zaman istersen ben dışarıda arabada bekleyeyim.
Saçmalama. Bir şey içer misin?
Ne ödevi? İçme.
Matematik.
Matematik. Ben matematikte bayağı iyiyim. İntegral, türev. Yani uçar. Parabol vardı hatırlıyorsun değil mi?
Madem konuşmaya çalışıyorsun, ben kafamdaki bir şeyi söyleyeyim sana.
Ay, konuşmaya çalışmıyordum Yağmur.
Ne yaparsın böyle gittiğin yerde parabollerden mi bahsedersin? Çocuk içeride 5 ile 3'ü toplamaya çalışıyor. Bak madem Kaan istiyor diye birlikte vakit geçirmek zorundayız, o zaman toplu geçirelim.
Toplu. Toplu ne ya?
İşte başkaları da olsun.
Başkaları kim oluyor?
Barca.
Ne olmuş Barca'ya?
Ya işte bu karısının meselesini öğrendikten sonra içim acımaya başladı benim. Bence Kaan'la vakit geçirmek iyi gelecek ona.
Tüm günümü o herifle geçiriyorum. Yani evime geldiğimde bunu yaşamak istemiyorum ben.
Evime derken?
Gerçekten ne diyeceğim bilmiyorum artık.
Tamam bak, söylüyorum sonra demedi deme. Ben bu işi ayarlayacağım. Borçlu hissediyorum adama karşı. Siz kaçakken ne kadar yardımı dokundu sana. Hem yaşadığı şeyler ağır yani zor. Böyle aile ortamında birlikte iyi geleceğiz ona.
Aile ortamı. Gerçekten maşallah nasıl bir aileyiz gerçekten.
Düşündüm de sen gelmesen mi acaba? Evet gelmesen.
Ya ben her türlü geleceğim de.
Baba!
Canım gel. Gel bakalım. Oh.
Baba, 7 ile 4'ü çarptım. Kaç çıktı biliyor musun?
Kaç çıktı?
45.
Allah'tan annene çekmişsin bu konuda.
Kesin gelmiyorsun ya, kesin gelmiyorsun.
45. 45. Yediyle neyi çarptın sen?
7 ile 4'ü ve 45 mi çıktı? Evet. Ben seni yerim, yerim. Özledim lan. Ah. Ne oluyor lan burada?
Bizim balıklar nerede kaldı?
Hemen geliyor. Hemen gönderiyorum.
Neler gidiyor?
Sağ ol.
Bizim Haydari nerede kaldı? Oo, Barca geldi, Barca! Ah be Kamil abi, ah be güzel abim. Az iç abi, az iç. Ne o göbek abi? Yenge ne yediriyorsun ona karbonhidratları? Yedirme.
Teşekkür ederiz.
Kralsın Barca. Helal olsun sana bu oğlum. Motir. Şşş, alo. Sessiz. Buranın kuralı ne? Bugün yalnız gel, yarın sevdiklerinle gel. Öyle mi? Öyle. Burası boş kalmayacak, öyle mi? Öyle. Öyle mi? Abi Kamil abi, öyle mi? Be. Oh.
Buyurun.
Barca kaçar. Güle güle Barca. Eyvallah Barca. Güle güle. Lan homurlar. Ulan sizin için açtırdım lan bu dükkanı. Bekleyin bekleyin. Çok kılçık var size bu akşam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.